Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir dev sürpriz paketle karşınızdayım. Bugün ben Fluttershy oldum. Evet, My Little Pony'den Fluttershy benim çok sevdiğim kahramanlardan biri. Bu makyajı bana Umi Kids yaptı. Umi Kids'te bu makyajın detaylarını izleyebilirsiniz. Tabii ki abone olmayı da unutmayın. Umi Kids bana böyle değişik makyajlar yapmaya devam edecek. Eğer sizin de görmek istediğiniz makyaj şekilleri varsa o karakterlerin isimlerini yazın ve ben de Umi Kids'le bunu paylaşayım. Ya da kendiniz direkt ona bunu yazabilirsiniz. Şimdi hızlıca paketimizi açalım, bakalım içinden neler çıkacak. Evet, paketimizi açıyoruz. Bakalım içinde neler neler var. Bugün oldukça dolu olduğunu görüyorum. Şöyle ucundan bir baktım, neler var neler var. Öncelikle bir Pepe yumurtası geldi elime. Evet, Pepe'yi sevenleriniz var mı? Bana yazar mısınız lütfen? Çok merak ediyorum. Daha önce hiç Pepe oyuncağı açmadım. Pepe yumurtası da açmamıştım. Bu ilk oyuncağımız. Sevenler var mı? Acaba Pepe ile ilgili istekler var mı? Bana yazmanızı istiyorum. Hemen kutusunu açacağım. Bir makas kullanmam gerekiyor. Evet. Pepe sürpriz yumurtasını açıyoruz. Evet, Pepe'nin kendisi çıktı. Galiba bu bizim hazırlamamız gereken bir oyuncak. Bir de sakız çıktı içinden. Big Bubble sakız. Evet. Galiba bununla hazırlamamız gereken bir e, oyuncak var. Öncelikle bunun buraya takıldığını düşünüyorum. Bir Pepe maketi çıktı ve bir oyuncağımız var. Şöyle kutumuzun karşısına koyalım. Pepe yumurtasının içinden bunlar çıktı. Başka bakalım, elimizi atalım içine. Hmm, Furby. Furby ile ilgili bir küçük paketimiz var. Bu küçük paketler oyuncakçılarda, e, kasaların yanlarında oluyor genellikle. Eğer göremezseniz lütfen e, oyuncakçıdaki e, ilgili kişiye sorun. Eğer orada satılıyorsa size gösterecektir. İçinden çıkan Furby'nin bir kartı var. Furby ile birlikte kart çıkıyor. Bu kartı saklayabilirsiniz.
Benim hiç e, Furby oyuncağım yoktu. Böylelikle olmuş oldu. Gözlüklü bir Furby. Özel bir ismi var mı bilmiyorum. Bana yazın lütfen. Arkasında uygulama için yapılmış bir etiketi var. Bunu okutuyorsunuz ve herhalde bir oyun oynuyorsunuzdur. Siz kesin bunu daha önce yapmışsınızdır. Hadi bana anlatın nasıl yapıldığını. Ben de Furby'lerle ilgili biraz bilgi almış olurum. Bakalım başka neyimiz varmış. Evet, bir paket daha. My Little Pony. Ay, içinden acaba Fluttershy çıkar mı? Bakalım bakalım ne çıkacak. My Little Pony'nin bu küçük paketinden işte, aa, çok güzel. Bende yoktu bu. Bunun gibi simli, mor, küçük bir hali yoktu. Bayıldım buna. Oyun oynarken kesinlikle kullanacağım. Ve ayrıca bir de kart çıktı. Arkasında da çok işe yarayacak bir şey. My Little Pony dünyasına yeni girenler için bence çok önemli bilgiler var. Çünkü bütün karakterlerin görüntüleri ve isimleri yazıyor. Bunu saklayacağım. Evet, Rainbow Dash'i de aldık yan tarafa. Furby'mizi de onun yanına koyalım. Bir Pepe yumurtası daha çıktı. Evet, ben Pepe'lerin içinden genellikle aynı şeyler mi çıkıyor diye merak ettim. O yüzden iki tane aldım. Bakalım şimdi bunun içinden ne çıkacak? Aa, bu Pepe'nin kız kardeşi miydi yoksa arkadaşı mıydı? Galiba arkadaşıydı çünkü kız kardeşi bir bebek değil mi? Yine bir sakız çıktı. Bir maket şeklinde yine ve bir oyuncak. Biz topaç derdik küçükken. Buna benzer bir iple sarılan bir oyuncağımız vardı. Ona topaç derdik. Ayrıca etiket de çıktı içinden. Başka neler çıkacak? İşte minişlerden bir küçük ambalajımız var. İçinden. Aa, çok tatlı. Bu bir kanguru. Evet, minnacık, bakın yavrusu da var. Kendisi o kadar küçük ki yavrusu ondan da küçük. Öndeki e, kesesinde minik bir yavrusu da var. Ve işte bu kutunun içerisinde yaşıyorlar. Çok güzel.
Bu da nedir? Hmm, bu Barbie'nin telefonu. Barbie'nin bu telefonu galiba içinde de bir şeker barındırıyor. Açalım bakalım. Ben de detaylarını bilmiyorum. Gördüğümde bunu almak istedim. Şöyle, e, oynattığınızda üzerindeki resim değişiyor. Bakın böyle değişiyor. Görebildiniz mi acaba? Evet, bu açılıyor. Buradan, e, kapağını açabiliyorsunuz. İçinden bir şeker çıkıyor. Başka bir şey yok. Bunu bir telefon, e, bir oyuncak olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz arkadaki şeker olan kısma da etiketlerinizi vesaire ne istiyorsanız, e, saklamak için kullanılabilir. İçine pil koyduğunuzda ha, yan taraftaki bu, e, aparatı çıkarıyorsunuz. Böylelikle ses çıkarır hale geliyor. Evet, telefonumuzu da alalım. Benim yine bayıldığım şeylerden biri Barbie'nin bu küçük eşyaları, bu küçük paketlerde duran küçük eşyaları benim çok hoşuma gidiyor. Evimdeki, e, eksikleri böylelikle tamamlamış oluyorum. Barbie'nin evinin bütün eşyalarını bu küçük paketlerle tamamlayabiliriz. Sizde olmayanları alabilirsiniz. Çünkü bunları satın alırken içinden ne çıkacağını da görüyorsunuz. Ben bu enstrümanların çok işime yarayacağını düşündüm. Bu Barbie için bir, e, gitar. Barbie bunu böyle omzundan asabilir. Zaten, e, müziği de çok seviyor. Bir kulaklık, bir de tefimiz var. O küçük bir torbaya daha konulmuş. Onu da keselim ve çıkaralım. Mor renkte bir tef ama ses çıkarmıyor. Bir, bir de galiba müzik çalar gibi küçük bir şey bu. İşte bir yumurta daha çıktı. Bu da Frozen Karlar Ülkesi'nden bir sürpriz yumurta. Evet, rahatça açıldı. İçinden Kristoff çıktı. Sevgili Kristoff, hoş geldin aramıza. Kristoff da bizi Kutumuzun önünde beklesin diğer arkadaşlarla birlikte. Evet, şimdi bakalım, galiba büyük parçalara sıra geldi. Yo, bir tane daha küçük. İşte Zelfs. Zelfs. Ee, ben zelflerle ilgili de çok bir şey bilmiyorum. Ama gördüğümde de almak istedim. Çünkü çok ilgi çekici bir kutusu var. Bakın o kadar güzel ki pespembe alt tarafı, üstünün mavi bir kapağı var ve içinden çok eğlenceli. Bakar mısınız? Saçları müthiş değil mi? Sürekli oynayabilirsiniz böyle. Değişik şekiller verebilirsiniz. Bu bir e, kalem süsü. Çok güzel bence. E, bunu kalemimizin üzerine takacağız ve süslü bir kalemimiz olmuş olacak. Saçlarını da dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Daha büyük zelfler de almak istiyorum. Galiba siz onları seviyorsunuz. Öyle düşünüyorum yazdıklarınızdan. Bir broşür var. İçinden e, seçtiklerinizi, aldıklarınızı işaretleyebilirsiniz. Evet. Zelfimi daha sonra yine buraya koyup saklayabilirim. Ya da üstünde tutabilirim. Dilediğiniz gibi kullanacağınız küçük eğlenceli bir oyuncak. Evet. Pakete şöyle bir elimi attım. İşte Fluttershy. Benzemiş miyim ne dersiniz? Hemen kutuyu açalım. Yakından bir inceleyelim bakalım gerçekten benzemiş mi makyajım? Umikids bana bu makyajı yaparken bu bebeğe sık sık baktı. Benzemesi için elinden geleni yaptı. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten benzemiş mi? Evet, işte Fluttershy. Ne diyorsunuz? Benzemiş miyim? Benim çok sevdiğim kahramanlardan biri. Kendisi o kadar iyi, o kadar nazik biri ki ve hayvanları çok sevmesi arkadaşları arasında bilindiği, bilindik bir özelliği onun. Sırt çantasında sürekli onunla birlikte gezen minik hayvanları var. Sinemadaki filmini izlediniz mi bilmiyorum. Orada da öyleydi. Çok tatlı, çok sevdiğim bir kahraman. Konuşması da çok kibar. E, ayrıca makyajını da çok sevdiğim için bugün Umikids'ten bana bu makyajı yapmasını istedim. Ben kelebekleri de çok severim ve gözündeki bu kelebek çok hoşuma gitti. Bu bebeği de oyunlarımda kullanmak istiyorum. Gerçekten çok e, hoş e, görünen bir bebek. Bakın saçları renkli, pembe ve e, çizgi şeklinde başka renkler de var. Yeşil ve mor gibi. Bir tacı var ve e, ağzına doğru bir mikrofon şekline geliyor. Biliyorsunuz bunlar e, konser veriyorlar arkadaşlarıyla birlikte. Elbisesine sıra geldiğinde ise üst tarafı pembe, elbisesinin tam üstünde yeşil bir kelebek motifi görüyoruz. Bu kısmını çıkarabiliyor muyuz? Evet, çıkarabiliyoruz. Blythe'ın, minişlerdeki Blythe'ın bazı kıyafetleri Ona da olabilir. Onun da kıyafetleri aynen bu şekilde plastikten yapılmış. Eteğine geldiğimizde eteği de çok şirin. Üzerinde e, kelebek desenleri var. İki katlı bir eteği var. Alt katı düz beyaz saten, kenarları da dantelden yapılmış. Çok şık. Bacakları iki renk, mor ve pembe. Ayakkabıları şık bir çizme ama önü açık ve yine kelebek motifleriyle süslenmiş. Bu yeşil şeffaf çizmeler ona çok yakışmış. Kıyafeti bence tam bir rockstar için uygun. Büyük bir paket arkadaşlar. Beni şaşırtacak galiba bu paket. Ve işte bir Barbie oyun seti. Barbie'nin bu setleri benim çok hoşuma gidiyor. Çok fazla oyunlar üretebiliyorum bu setlerle. Ee, bu e, elimdeki setse e, Barbie'nin veteriner seti. İngilizcesi Zoo Doctor, hayvanat bahçesi doktoru olarak da Türkçe'ye çevrilmiş. Gerçekten oyunlarımıza renk katacak, çeşitli e, evcilik oyunları kurabileceğimiz bir oyuncak. Hemen paketi açıyorum. Evet arkadaşlar, paketi açtım sayılır. İçinden teker teker çıkararak size hepsini anlatmak istiyorum. İşte bizim hayvanat bahçesi doktorumuz sevgili Barbie. Veteriner Barbie de diyebiliriz ona. Hoş bir kıyafet, spor bir kıyafeti var. Bir lacivert tayt, e, pembeli bir üstü ve beyaz bir ceketi var. Pembe şık botlarıyla bence kıyafeti tamamlanmış. Elinde de bakın bir biberon e, var. E, kendisine gelen e, minik hayvan dostlarını bu biberonla besleyebilir. Şimdi Barbie'yi yan tarafa oturtuyorum. Diğer parçalara geçiyorum. Evet, üst rafta duran bazı küçük eşyalar var. Onlarla başlayabiliriz. Minik hayvan dostlarımızın kulaklarının içine bakabiliriz bununla. Gözlerine bakabiliriz. Biz doktora gittiğimizde de buna çok benzer bir aletle doktorumuz bizi kontrol ediyor, değil mi? Evet, bir küçük aletimiz daha. Bununla sanırım reflekslerine bakıyor. Bir minik e, kova gibi bir şeyimiz var. Bu çıkan aletleri içine yerleştirebiliriz şimdilik. Daha sonra oyunlarımızda başka amaçla da kullanılabilir. Evet, bir güzel e, fotoğrafımız var. Bu fotoğrafta Barbie ve iki sevimli minik dostu. Mor bir biberon var. Elinde de yeşil biberon vardı.
Ve bir de pembe biberonumuz var. Masamızı da çıkaralım yerinden. İşte içinden çıkan bir diğer parçamız ise ona gelen hasta küçük hayvancıkları koyduğu bu masa. Bu masanın üzerinde iki alan var. Bakın, onlar bu minik dostlarımızın içine yerleştirileceği gibi. Ortada da bir biberon var. Oraya bastığınızda hareket ediyorlar. Öne doğru geliyorlar. İsterseniz yatırabilirsiniz de. Bakın böyle başlarını kaldırıyorlar öyle yaptığınızda. Yatırıp burada muayenelerini yapıyor Barbie. Yan tarafta e, eşyalarını koyacağı bir masa var. Yine oyuncağımızın içinden çıkan bu e, tepsi şeklindeki e, parçayı buraya yerleştirebiliriz. Ve bu küçük tatlı maymuncuğu onun içine koyabilirim. Hatta bizi dinlerken, izlerken bu biberondan da bir şeyler içebilir. Bakın, içinden çıkan biberonu da bu küçük güzel maymuncuğu eline yerleştirdik ve o da bu arada sütünü içiyor. İşte bir diğer e, oyuncak parçası ise bu e, güzel süslü dolap. Alt tarafı pembe, iki raftan oluşuyor. Üst tarafı ise çok hoş yapılmış bir e, ağacın tuttuğu iki yaprak raf. Çok güzel düşünmüşler bence bunu. Eşyalarının durması ve daha sevimli bir hale gelmesi için bir rafa ihtiyacı var tabii ki. İsterseniz fotoğrafı böyle koyabilirsiniz. İsterseniz bu eşyaları buralara yerleştirebilirsiniz. Biberonları dizebilirsiniz. Evet, bir de tartımız var. İsterseniz bunu böyle koyalım. Bu raflardan birine de fotoğrafımızı koyalım çerçevesiyle birlikte. İşte buraya bu miniş maymuncuğumuzu koyup kaç kilo olduğunu buradan ölçebiliriz. Bakın, gerçek tartı gibi. Koyduğumuzda ağırlığının değiştiğini görüyorsunuz. Çok güzel bir set Barbie. Bununla çok güzel oyunlar oynayacağımızı düşünüyorum. Harika olmuşsun. Sen de çok, çok şık görünüyorsunuz bu arada. Evet, istersek bakın şurada bir cep gibi bir yer daha gördüm. Eşyalarımızı oraya da yerleştirebiliriz. İki, içinden çıkan minik hayvancıkları da sayalım bu arada. Bir tatlı maymuncuk, bir koalamız var.
Ve küçük bir kaplan yavrusu. Çok hoş, çok tatlılar gerçekten. Bu oyuncakla eminim çok zevkli oyunlar kuracağız. Ee, diğer oyuncaklarımızla da birleştirebiliriz ayrıca. Belki Barbie'nin arkadaşlarının hayvanları da olabilir. Kedisini, köpeğini ona getirip muayene ettirmek isteyenler olabilir. Onlar da gelebilirler buraya. Bu hayvanat bahçesi için yapılmış bir e, set ama bence biz istediğimiz, dilediğimiz gibi e, kullanabiliriz. Çok güzel bir oyuncak. Bugün çıkan oyuncaklara bayıldım. Eminim siz de öyledir. E, lütfen bana yazın. Hangisini en çok beğendiniz? İçinden başka neler çıksın isterdiniz? E, Fluttershy yerine kimin çıkmış olmasını isterdiniz? Başka beğendiğiniz My Little Pony e, oyuncakları var mı? Nelerdir? Barbie ile ilgili bildiğiniz başka setler var mı? Acaba benim görmediğim ama sizin bildiğiniz ve çok istediğiniz setler var mı? Bana yazın. Sabırsızlıkla bekliyorum bütün yazdıklarınızı okumayı. Onları okumayı çok seviyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediğim arkadaşlarım lütfen üzülmesin ve bana kızmasınlar. Hepsine teker teker cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.